Türkiye'de yeryüzü şekillerinin nüfus ve yerleşme üzerindeki etkisini açıklayınız demiş. Baktığımız zaman yeryüzü şekillerimiz eğer ki dağlık ve engebeli ise o zaman nüfusumuz bir kere seyrektir arkadaşlar. Neden seyrektir? Çünkü tarım alanları dardır. Buna bağlı olarak ulaşım zordur yer şekillerine bağlı olarak. Dolayısıyla da bunun nedeniyle de nüfusumuz arkadaşlar seyrektir. Ancak eğer ki bulunduğumuz bölge, örnek verecek olursak bu arada Doğu Anadolu bölümü arkadaşlar nüfusun seyrek olduğu bir yerdir. Sebebi de yine bölgenin dağlık olması, tarım alanlarının kısıtlı olması ve ulaşımın zor olması. Ama eğer ki geniş düzlüklerden oluşuyorsak o zaman neler meydana geliyor? O zaman da arkadaşlar baktığımızda verimli ovalar oluşabilir. Dolayısıyla verimli ova varsa tarım alanları geniştir. Tarım alanlarının gelişmiş olmasına bağlı olarak da arkadaşlar yoğun nüfuslu bölge meydana gelir arkadaşlar. Büyük şehirlerde genellikle bu bölgelerde kuruluyor. Örnek verecek olursak arkadaşlar ülkemizde Ege, Marmara, yine İç Anadolu örnek verebilir. Yani düzlük alanların yoğun olduğu yerler diyebiliriz arkadaşlar. Aşağıda bir ekonomik faaliyete ait görseller verilmiştir. Bu ekonomik faaliyetin adı nedir? Baktığımız zaman ekonomik faaliyetin adı arıcılıktır arkadaşlar. İnsanların arılarla bal çıkardıklarını görüyoruz. Yeryüzü şekilleriyle beşeri faaliyetler arasındaki ilişki göz önüne alınırsa bu faaliyet Türkiye'de en fazla nerelerde yapılır? 4 örnek veriniz. Arkadaşlar özellikle ülkemizde Doğu Karadeniz'de özellikle yapılır. Doğu Karadeniz'in genellikle birçok ilinde görülür. Buralar Rize, Artvin, özellikle Rize balı arkadaşlar. Ordu örneği verilebilir. Yine arkadaşlar ülkemizde Ege bölümünde özellikle Muğla'da arıcılık çok yaygındır bitki örtüsüne bağlı olarak. Baktığımız zaman Doğu Anadolu'da, yine Doğu Anadolu'da bizim için arıcılığın gelişmiş olan yerdir. Özellikle Erzurum, Kars ve Ardahan bölümü. Yine arkadaşlar İç Anadolu bölümü arıcılığın gelişmiş olduğu bölgelerimiz arasında Sivas, Yozgat, Konya örneklerini verebiliriz arkadaşlar.